Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ne diyor bize? Bir tane number verecekmiş, yani bir tane sayı verecekmiş. Bir tane function yaratacakmışız. Sonra buradaki kurallara göre de o function'dan bir şeyi return diyecekmişiz. Diyecekmiş ki her digit, yani her sayımız ne kadar bize verilen sayıda varsa, mesela bir, üç tane varsa o biri üçe çeviriyormuşuz. üçten bir tane varsa üçü bire çeviriyormuşuz falan filan. Tamam, yaparız gibi. Hemen kodumuza gelelim. Öncelikle şunları temizleyelim. Tamam, şunu da geri int'e çevirelim. Bize int verecek zaten. Tamam. Şimdi yazmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kodumuzda ne yapmamız gerekiyor? Bizim ilk önce bir counter'a ihtiyacımız olacak. Neden? Çünkü içinde kaç tane aynı değerden olduğunu bulmamız gerekiyor. E bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bir tane for loop yapmamız gerekiyor. Hatta for loop için de for loop yapmamız gerekiyor ki işte ilk değerden başlayalım. İlk değeri bütün hepsiyle kontrol etsin. Sonra ikinci değere geçsin. Hepsini kontrol etsin şeklinde. Yani loop içinde loop yapmamız gerekiyor. Bir de ne yapmamız gerekiyor? Buradaki counter'ı, hani birden üç tane olacaktı ya. Yani counter'ı yerleştirebileceğimiz bir tane objeye ihtiyacımız oluyor ki counter'ı oraya yerleştireyim. O bize de en son sayımızı versin. Bunun için arkadaşlar ben burada string builder kullanacağım. String builder benim ne işime yarayacak? String builder benim en son, yani ihtiyacımız olan çıktımızı elinde tutacak. Yani bütün o counter'da sayacağımız işte birden üç tane var diyeceğiz. Buradaki string builder'ın içine atacağız. Hemen yazalım. Diyelim ki new string builder. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Şimdi benim buradaki num'ın, yani şu num yazmam lazım. Buradaki num'ın tek tek ne yapmam gerekiyor? Karakterlerine ulaşmam gerekiyor. Bunun için de ben bunu neye çevireceğim? String'e çevireceğim. Yazı diyeyim. İşte num to string. Ki böyle şekilde şeye ulaşabileyim. Tek tek karakterlerine ulaşabileyim. Evet. Şunu t'sini küçük yaptık. Evet, şimdi ne yapacağız? Her şeyi hazırladık. Objelerimiz hazır. Variable'ımız hazır. Şimdi loop'a geçeceğiz. En basitinden. Hemen for int i sıfır diyeceğiz. İşte i küçüktür. Neyin uzunluğundan? Buradaki yazının uzunluğundan. Çünkü buradaki num'ın, yani integer olan bir şeyin uzunluğunu biz burada alamayız zaten. O yüzden de string yapmam gerekiyordu. Ondan sonra ne yapacağım? I plus plus diyeceğim. Ve buraya geleceğim. Ne yapacağım? Burada bir tane daha öncelikle loop oluşturacağım. Ama loop oluşturmadan önce benim neye ihtiyacım var? Burada dediğim gibi bir counter'a ihtiyacım var. Ve o counter'ın da teknik olarak her bu ikinci loop'a, yani bu loop'u bitirdikten sonra dönecek olan bu loop'u loop'a geldiğinde bitirmem gerekiyor. Yani tekrardan ne yapmam gerekiyor? Sıfırlamam gerekiyor. Ve onun için ben ne yaparım?
Gelirim buraya int counter sıfır yazarım. Ha veya int counter'ı buraya yazarım. Her bir başa geldiğinde de sıfırlarım. İkisi de aynı şey. Ama burada da yazarsak çok bir farklı olmaz. Yani burada tanımlayarak yazarsak bir şey değişmez. Evet, şimdi ne yapacağım? Int a diyeceğim. Tekrardan sıfır olacak. İşte bu da aynı şekilde a küçüktür yazının uzunluğundan, a mı arttır. Şimdi ne yapacağım? Comparison yapacağım. Yani birbirine kontrol ettireceğim. Ne ettireceğim? Diyeceğim ki eğer benim yazımın i'si, yani şuradaki sıfırı, ki şu anda ne yapıyorum? bire baktıracağım. Neye baktıracağım? Buradaki bütün değerleri. Eşitse yazımın a'sına. Ne olacak? Buradaki i'miz sıfır kalırken buradaki sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde uzunluğu ne kadarsa oraya kadar gidecek. Teknik olarak ne olmuş olacak? Hepsini kontrol ettirmiş olacak. Şimdi ne yapacağız? Şurada da a'yı yazmayı unutmuşum. Heh. Şimdi ne yapacağız? Bunlar eşit olduğu zaman ne verecek bize? Counter'ı verecek. Counter'ı ne yapacak? Arttıracak. Eşitliği bulduk. Eşitliğinde counter'ımızı arttırdık. Loop'umuzu yazdık. Peki bunu yaptıktan sonra ne yapacak? Buradaki counter'ı bana değer olarak yazacak. Nereye yazacak? Benim S B'me. Onu nasıl yapıyoruz? Yani string builder'ım. Onu nasıl yapıyoruz? S B append diyoruz arkadaşlar. Ve bunun içine de yazdırmamızı istediği şey, yani counter'ı ekletiyoruz. Aynı şekilde burayı yaptık. Bu tekrardan dönecek. İ'yi kontrol edecek. A'ya kadar bütün hepsini kontrol edecek. Counter'da arttıracak. Sonra yazacak. Kontrol edecek, arttıracak, yazacak. Kontrol edecek, arttıracak, yazacak. Bu şekilde ilerleyecek. En sonunda bize ne verecek? Return edeceğiz. Buradaki S P'yi verecek. S P'nin daha doğrusu ilk bir string'e dönüştürmemiz gerekiyor. To string diyeceğiz. Ama tabii ki biz string değer istemediğimiz için, int değer istediğimiz için bunu da integer'e döndüreceğiz. Şöyle yaparsam teknik olarak hiçbir sorunumuzun kalmamış olması gerekiyor. Şunu num'a geri dönüştüreyim. Evet arkadaşlar, şu an ne yaptık? String builder oluşturduk, obje oluşturduk. Buraya ne yapacağız? Son çıktımızı burada tutacağız. Amacımız o. Burada ne yapıyoruz? Yazıya çeviriyoruz, yani string'e çeviriyoruz ki her bir öğesine ulaşalım. Burada iki loop içinde kendisini, her bir öğesini diğer objelerine kontrol ettiriyoruz. Ondan sonra da counter'ın sayısını benim buradaki son çıktımı tutacağım yere tek tek ekliyorum. Hemen kodumu çalıştırayım isterseniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar üç, bir, iki, üç, üç, iki. Neden? birden üç tane var. Birler üç oldu.
üçten bir tane var. O ne oldu? Bir tane oldu. altıdan iki tane var. Onların yerine de iki yazısı geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bu kadardı. Hadi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda şimdi bize ne diyor? Bize bir tane string vermiş. Eğer stringim odd uzunluğuna sahipse, yani tek sayıdaki uzunluğuna sahipse, mesela buradaki sanırsam üç, altı, yedi, evet yedi uzunluğuna sahip olduğu için ters çevirmiş. Eğer çift uzunluğa sahipse ne yapmış? Hiçbir şey yapmamış. Bizden bunu mu istiyor? Bunu istiyor. Tamam. Hemen yapalım kodumuzu. Öncelikle ne yapacağız? Tabii ki şuramızı temizleyeceğiz. Önceki sorudan kaldı. Her şeyi temizleyeceğiz. Şuraya string oluşturacağım. İşte kelime diyeceğim. Şunu da geri kelimeye dönüştüreyim. İki elli olsun. Kelimeye de kelimemi atayım. Buradan da string kelimem olsun. Tamam. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelik olarak ne yapacağız? Burada ben bir kelimeme ilk bir değer vereyim. Ne diyeyim? Mesela Ahmet Kadir Zengin olsun. Hem benim ismim olsun hem iki tanesi tek sayıda, bu da çift olduğu için bu dönüştürülmeyecek. Bunlar da dönüştürülecek. Evet, şimdi ben buraya geleceğim. Ben buraya ne yaratacağım biliyor musunuz? Ben buraya bir tane string array'i yaratacağım. Niye string array'i yaratacağım? Çünkü benim neye bakmam gerekiyor? Tek tek buradaki boşluklara da bakmak şartıyla buradaki Ahmet'i boşluğu ele geçireceğim. Yani gözden geçireceğim. Diyeceğim ki aa, boşluk var, tamam, bu benim bir tane değerim diyeceğim. Ondan sonra Kadir'e geleceğim. Ha, bu da benim bir string değerim diyeceğim. Sonra tekrar boşluğu görürsem, ha, bir boşluk var. Demek ki bir sonraki değere, yani bir sonraki pozisyona geçmişim. Burada da zengin var diyeceğim. Yani bir array oluşturacağım ve o array'de de boşluklara kendim bakacağım. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle string diyeceğim. Bir tane boşluk değeri tarzında bir string oluşturacağım. String array oluşturacağım daha doğrusu. Ve diyeceğim ki kelimenin bölümüne bak neyle? Boşlukla. Şu an bunu dediğim an buradaki boşluk değeri Ahmet'e, Kadir'e ve Zengin'e sahip oldu arkadaşlar. Ve şimdi ben bunun en basitinden ne yapacağım? Bir loop içinde tek tek kontrol edeceğim. Diyeceğim ki for işte int i'miz sıfır olduğunda i küçüktür neyden? Boşluk değerinin uzunluğundan, length diyeceğiz. Ve tabii ki i'mizi ne yapacağız? Arttıracağız. Şimdi ne yapmam gerekiyor benim burada? Benim burada bir if değeri yazmam gerekiyor. If condition'ı yazmam gerekiyor. Neden? Çünkü kontrol etmem gerekiyor. Neyi? Buradaki Ahmet yazısı tekse ne yapacağım? İkiye böleceğim. Değilse ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Tekse ikiye böleceğim demiş. Pardon. İkiye bölerek tek ol olmadığını kontrol edeceğim. Eğer tekse ne yapmam gerekiyor?
Ters çevirmem gerekiyor. Eğer çiftse ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Hemen onu yazalım. Ne diyeceğim? Buraya geleceğim. If eğer benim buradaki boşluk değerimin i'si, hani hatırlarsanız ya buradaki Ahmet ilk değere geldi, Kadir sonrakine, Zengin sonrakine, yani bir array komutu oluştu ya, her boşluk kelimesi bir değer almıştı burada. Bu kelimemin uzunluğu diyeceğim ki işte ikiden bölümünden kalanı sıfıra eşit değilse, yani tek ise diye bakacağım. Tek ise ne yapacağım? Benim burada buradaki string'imi, yani boşluk değerimi ne yapmam gerekiyor? Döndürmem gerekiyor. Ters döndürmem gerekiyor. Bunun aslında işlemi kolay. Ne yapıyorduk? Array reverse yazıyorduk. Ama onun için ne yapmam gerekiyor? Benim char array oluşturmam gerekiyor. Onu char array'ime atıp ondan sonra ters çevirip ondan sonra kendisine eklemem gerekiyor. Hemen onu yazalım. Diyelim ki işte char'ım array'im olsun. İsmi char array olsun. Bu neye eşit olacak? Benim boşluk değerimin kopyala da vardı herhalde. Boşluk değerimin i'dekinin, yani şu an Ahmet'in char'a dönüştürülmüş olacak. Char array'i hatırlarsanız böyle oluşturuyorduk zaten. Sonra ne yapacağım? Hatırlarsanız array reverse direkt direkt ters çevirme işlemi. Array reverse neyi? Buradaki char array, yani buradaki Ahmet'i. Hatırlarsınız bunları string'e almıştık tek tek. Ne oluyor teknik olarak? Buradaki tek Ahmet kelimesi bir karakter ediyor. Onu ben alırsam, yani şunu alır buraya gelirsem buradaki Ahmet'i şu an mesela ters döndürmüş olacak. Bunu da neye ekleyeceğim tekrardan geri? Buradaki boşluk değerimi yazacağım. Nasıl yazacağım? Boşluk değeri i diyeceğim. Hatırlarsınız bunu char olarak kopyaladık. Yani data type'ını öyle yazdık. Bunu string yapmam gerekiyor. Diyeceğim ki yeni string'im. Ne yeni string'im? Buradaki char array'im. Tamam. Şu an ne oldu? Char array'i oluşturduk. Buradaki tek tek kelimeleri alabilmek için işte boşluk değeri hangi kelimeyse o an onu char'a dönüştürdük. Çok kolay bir şekilde array reverse'den ters çevirdik. Eğer tekse bu arada unutmayalım. Tekse ters çevirdik. Ondan sonra da geri boşluk değerinin üstüne yazdık. Ama char olduğu için string'e çevirerek yazdık. Bu kadar aslında her şey. Sonra geleceğiz. Burada ne diyeceğiz? Benim bu boşluk değerimi döndür abicim. Boşluk değerini döndürdüğü zaman her şey tam olacak. Tabii şu an hata veriyor. Niye? Çünkü teknik olarak artık bir array döndürüyoruz. Tabii aynı şey main için de geçerli. Main'de de kontrol etmem gerekiyor. Neyi? Normalde console write için array gönderemeyiz. Hata verir. Ne yapmam gerekiyor? Buraya hemen bir tane fake array yazmam gerekiyor. Bu neye eşitleyeceğim? Benim buradaki boşluk değerime. Yani metodumu bunun içinde çağıracağım. Hemen geliyorum. Bunun içinde metodumu çağırıyorum. Ondan sonra çok kolay bir şekilde şuraya bir boşluk daha bırakayım. For each loop'umu yazıyorum. Tab'ıma basıyorum. Buradaki fake array'in içindeki her şeyi diyorum. Sen bana yazdır. Console write İşte curly bracket sıfır, curly bracket, bir de boşluk bırak hepsinin arasında. Neyi yazdıracağım? İçindeki itemları. Evet arkadaşlar, en başından tekrardan geçmek gerekirse ne yaptık? Buraya kelime yolladık. Buradaki her boşluğa bakarak o kelimeleri tek tek alıp buradaki boşluk değeri array'imize ekledik. Tabi bu string array'di. Ondan sonra indik. Burada tek mi çift mi diye kontrol ettik. Yani teki kontrol ettik. Çiftse zaten bir şey yapmıyor. Onu kontrol etmemize teknik olarak gerek yok. Tekse diye baktık. Sonra buradaki her ilk değeri char'a dönüştürdük. Char'ımızı ters çevirdik. Çünkü eğer char'a dönüştürmezsek buradaki hepsini ters çevirecek. Onu istemiyoruz. O yüzden char'a dönüştürdük. Char'a dönüştürdüğümüz için tek tek alabildik buradaki her kelimeyi. Ondan sonra ters çevirdik burada. Burada da tekrardan üstüne yazdık. Tabii char olduğu için string'e çevirerek yazdık. Bu kadar arkadaşlar. Şu an kodumu çalıştırdığımda ben gördüğünüz gibi Ahmet'le Kadir tek değerdeydi, tekliydi. Onları Tenpa'ya ve Redak'a çevirdi. Yani ters çevirdi. Zenginse çift olduğu için uzunluğu o da zengin olarak orada kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bu kadardı. Hadi bir sonraki sorumuza geçelim.